Evimiz güzel olsun değil mi babacığım?
Ya anne ya, ya babam ya. Hep bitecek bu ya. Nasıl yapmış? Ha, böyle çıkıyor.
Babacığım senin işin bitti mi?
Yok bitmedi.
Az mı kaldı?
Evet az kaldı.
Ne kadar az kaldı? Babacığım ben seni çok seviyorum.
Ben de seni de çok seviyorum babam.
Anne mi?
Yok sevmiyorum, onu seviyorum.
Onu az mı seviyorsun?
Evet onu seviyorum. Çünkü Ertuğ'u da çok seviyor.
Ertuğ'u? Hı.
Öyle işte valla.
Hı.
Vay da alalım.
Baba sen çok güzelsin.
Sana yok ne? Taş tamam. Aa!
Babacığım ben seni çok seviyorum. Baba, sana ne oldu? <laughs> Yüzüne su mu sıçradı? Ne oldu yüzüne? Gözüne mi köp?
Yok! Taşmış.
<gasps> Kapat.
Lan aa! Lan taştı.
Babacığım işin bitti mi baba?
Bitti bitti oldum.
Hadi araba oynayalım. Benim arabamın yopturu bozuldu. Ondan sonra yolda kaldım.
Otur, otur canımızı demesi. Anam güzel olsun desin ya.
Sen anneme yardımcı mı oluyorsun babacığım?
Yok, olmuyor.
Neden bulaşık yıkıyorsun?
Evet, ya ben buraya çıkıyor.
Ha, sadece sen bulaşık yıkadın. Baba, Ertuğ bir şeyler kıracak.
E, e, içim bitti babam.
<laughs> Hadi babacığım içeri gidelim, oyun oynayalım.
E, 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 e.